Mustafa Şef'le beraber dana pöç yapacağız. Şefim, masamız bayağı zengin görünüyor.
Evet, e, dana kuyruğu, dana pöç, güveçte tandır yapacağım. Dinlendirilmiş dana kuyruğumuz, kereviz yaprağımız, kereviz kökü, patatesimiz, iki renkli soğanımız, arpacık soğanımız, sarımsak, zencefil, kaya tuzu ile kendi özel yaptığım baharatlarım var. Güneşte kurutulmuş bitkilerle yaptığım bir baharat var. Bunlarla beraber tane karabiberimiz var, kırmızı karabiberimiz var.
Tane karabiber, toz karabiber. Şimdi sizi izliyoruz. Bir de kereviz yaprağı da görüyorum.
Tamam. Tabii kereviz yapraklarını en son üzerine atacağız. Bunlar çok güzel bir aroma veriyor.
Mükemmel olacak.
Kerevizin kökünü de içerisine koyacağız. Lokman hekimler hastalarına, özellikle kırık ve çıkıkçılar dana pöş, yani dana kuyruğunu önerirlermiş. Çünkü aşırı derecede amino asit ve kalsiyum içeren, protein içeren et grubuna giriyor.
Şimdi önce bakalım ne yapıyoruz.
Önceden doğradığımız dana pöşlerimizi şöyle önceden ısıttığımız güvecimize şöyle
Oo. Oh, zeytinyağımızı şimdi güvecimize döktük.
sızma soğuk sıkım zeytinyağı, bu Ege bölgesine ait soğuk sıkım zeytinyağımız.
Soğuk sıkım.
Pöşlerimizi şöyle yerleştiriyoruz güvecimizin içerisine.
Yerleştiriyoruz güvecimizin içine. Zeytinyağında şimdi bir güzel hafiften mühürlenecekler.
Evet, maalesef böyle. Bir tane patatesimizi bütün ortasına katıyoruz.
Bütün soyduğumuz, temizlediğimiz patateslerimiz, sarımsaklarımızı ortadan ikiye böldük.
Evet.
Bir baş sarımsak attık görüyorsunuz.
Bir baş sarımsak.
Kabuklarını soymadan.
Önceden soyduğum arpacık soğanlarımı atıyorum.
Zencefillerimizi de incecik kabuklarıyla bakın.
Evet, kabuklarıyla beraber.
Kabuklarını hiç soymadan.
Çünkü bu tür kök bitkilerde genelde e, vitamin kabuktadır.
Ha.
Bunlar çok önemli detaylar.
Zencefillerimizi de ilave ettik. Sıra şimdi soğanlarımıza geldi.
Evet.
Dörde böldük.
Dörde bölüyoruz.
Bir büyük soğanımızı.
Yanlara atıyoruz.
Oo. Kırmızı soğanımız var.
Kırmızı soğanımız biraz renk versin diye yarısını kullanıyoruz.
Yarısını kullandık. Şimdi patateslerimize geldi. Onu da halka halka doğruyoruz.
Evet, halka halka doğruyoruz.
Halka doğradığımız patateslerimizi de güvecimize alıyoruz. Bu mükemmel bir yemek oldu, söylemek istiyorum. Pişmesini sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Bol bol protein.
dört saat. Çok şifalı, çok lezzetli.
Evet, özellikle özellikle diz kapağında, eklem yerlerinde sorunu olan insanlar, çocukların gelişiminde çok önemli bir proteindir.
Ben zaten bayılırım ete. Aynen. Şimdi sıra geldi ke- kerevizlerimize.
Şimdi sıra geldi kerevizlerimize.
Onları da dörde böldük.
Evet.
Temizlediğimiz, yıkadığımız, ayıkladığımız.
Daha önceden yıkadım, temizledim.
İkinci kerevizimizi de ortadan ikiye böldük ve dörde parçaladık. Oh, patates, kereviz, pöç, soğanlar.
Evet. Ondan sonra çok az. Her zaman dediğim gibi Anadolu mutfağında el ayarı göz kararı vardır.
Aynen. Tane karabiber attık.
Tane karabiberimiz.
Kırmızı biberimiz.
Şöyle biraz, e, bu da bizim Çankırı'nın meşhur kaya tuzu.
Kaya tuzumuzu da koyduk.
Kaya tuzumuz. Bu da normal tuzumuz.
Normal tuzumuz. Karabiber.
Toz karabiber.
Oh.
Çok güzel oldu.
Ondan sonra kendi yaptığımız,
Baharat çeşnisi.
evet maalesef doğal.
İçinde neler var şefim bu baharat şef şeyin?
Onun içinde kereviz sapı var, maydanoz var, dereotu var.
Çeşninin içinde neler var neler.
Evet.
Ve kereviz yapraklarımızı da üstüne kapatıyoruz.
Kereviz yapraklarımızı da koyduk.
Of, çok sağlıklı oldu bu.
Evet. Ondan sonra biraz daha, evet,
Biraz da tereyağı. Köy tereyağı. Biraz lezzet versin. Anadolu mutfağında olmazsa olmaz zaten tereyağı.
tereyağımızı da koyuyoruz.
Tam bir bomba oldu.
Şöyle çok güzel bir yemek olacak. Bol protein, amino asit.
Pişirme kağıdını üstüne kapatıyoruz.
Yemek.
Ay, çok güzel oldu ya şefim. dört saat çok değil mi ya? Bir iki saate pişmez mi şefim?
Şimdi biz bunu fırında yapsaydık ilk kırk, ilk kırk dakika iki yüz kırk derecede yapacaktık. Sonra üç saatte yüz seksen derecede yapacaktık. Ama biz bunu ocakta yapacağız.
Ocakta. O yüzden dört saatte kısık ateşte ağır ağır pişecek.
Ben bunu size sunacağım.
Önce pişirme kağıdımızla kapattık. Ardından alüminyum folyoya sarıyoruz. Bakın güvecimizi. Ve şimdi de kapağını kapatacağız. dört saat kısık ateşte hava almadan böyle ağır ağır pişecek pöçlerimiz, soğanlarımız.
Evet. Su koymadan bunu pişiriyoruz. Bu onun özelliği budur.
Evet. Kendi suyuyla pişecek değil mi?
Kendi suyuyla pişecek.
Haydi bakalım.
Kapağını kapattık. dört saat sonra sunuyoruz.
O zaman dört saat sonra görüşürüz. dört saat boyunca yavaş yavaş pöçlerimizi güveçte kısık ateşte pişirdik. Artık tadına bakmaya geldi sıra.
Evet. Şimdi size sunacağım.
Tamam.
Umarım beğenirsiniz.
Ben bayılırım pöçe zaten.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hemen kameramız da gelsin.
Hazır mıyız?
bir, iki, üç diyoruz.
Şöyle.
Kapağımızı açtık. Oo, hiç açılmadı, hiç hava almadı.
Evet.
Kısık ateşte pişirdik bakalım.
Folyo kağıdımızı aldık, kapağını aldık. Şu an üzerine kapattığımız kağıdımızı da alıyoruz.
Pişirme kağıdını aldık.
Kokusunu duyuyor musunuz? Hissediyor musunuz?
Of, çok güzel ya. Aynen, kereviz yaprakları, pöçler, sebzeler harika olmuş.
Evet. Şimdi şöyle kenara alıyorum.
Hı hı. Oh.
Şimdi bunda şöyle kereviz yapraklarını alta koyuyoruz.
Kereviz yaprakları alta geldi. Kereviz yapraklarının da ayrı bir sağlığı ve şifası var.
Evet.
Kerevizlerimiz, patateslerimiz, hepsini tabağımıza alıyoruz.
Evet.
Mükemmel görünüyor gerçekten. Şimdi pöçlerimiz, ha, sarımsaklarımız.
Sarımsağımız kabuğuyla, kabuğuyla beraber atmıştık.
Ah, o benim işte. Evet, o benim işte, o benim. Sarımsağa bayılırım ben. Pöçlerimiz de en alttaydı. İşte pöçümüzü şu anda tabağımıza almış bulunuyoruz.
Evet.
Yasin koşarak geldi, koşarak.
Yasin neredesin Yasin?
<laughs>
Çok merak ediyorum. Şefim saatlerdir, dört saattir pişiyor
Yalnız dep
Evet, bakın lokum döküp
ama et bakın lokum gibi.
depar atarak geldi Yasin arkadan.
Oo.
şöyle tabağına
Bak köpek bile geldi Özlem arkanda.
Vallahi bakayım, vallahi o da geldi ya.
<laughs> Maşallah o da geldi.
<laughs>
Kokuyu alan ağzım tadını bilen geldi.
fazla koymuyorum.
Aynen.
Dibindeki suyunu sos
Of.
Oo.
olarak şöyle
Şimdi yiyebilir miyiz?
Şimdi karabiberini atalım.
Tadına bakıyoruz. Oo.
Yasin bir tadına baksın.
O dayanamaz.
Bakıyorum şefim, bakıyorum. Bakalım nasıl bir tat, nasıl bir lezzet.
Of. Ben sarımsağından alıyorum.
Mis gibi kokuyor.
Sarımsak mükemmel. Of, et var ya, hemen çatala geldi bıçağa ihtiyaç olmadan.
Çok lezzetli olmuş şefim, çok lezzetli olmuş.
Yalnız bunu genç danadan ve dananın erkeğinden yaparlarsa daha çok lezzetli olur.
Hmm.
Yani bunu yapan şefler ya da evde yapan beyefendiler, hanımefendiler eğer alırlarsa doğurmamış dana tercih etsinler.
Hmm.
Kesinlikle dişi tercih etmesinler.
Tamam şefim.
Çok güzel şefim, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm.
Şu anda bir lezzet şöleni var ağzımızda. Sarımsağı, patatesi, kerevizi,
Afiyet olsun.
Baksana şu sarımsağın güzelliğine.
eti, her şeyi mükemmel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.